Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iyi bir forvet olabilmek için ya da iyi bir son vuruşçu olabilmek için neler yapabilirsiniz? Ee, nasıl şeyler çalışmalısınız? Bireysel anlamda ne yapabilirsiniz kendi başınıza? Onlardan bahsedeceğim. Videoda göstermeye çalıştığım hareketleri kendiniz farklı e, antrenman malzemeleriyle dene-, deneyebilirsiniz. Şimdi lafı uzatmadan videoya geçiyorum. Videoda görüşürüz. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz drill e, basit ama maç içinde olduğu zaman biraz zor bir e, olay. Şöyle özetleyeyim durumu. İçeri sürdüğünüz, rakibin önüne geçtikten sonra uzak direği bitirdiniz. Şimdi genel olarak yakın direği de bitirebilirsiniz. Fakat ben örnek olarak öyle göstereceğim. Şimdi ben antrenmana başlıyorum. Biraz geçelim, tekrardan döneceğim ben. Evet, ilk şutumla başlıyorum. Kendimi son, son topa saklıyorum. Daha net bir bitiricilik yapacağım orada. Şimdi e, son top için gidiyorum. Çalışma e, stilini gördünüz. Zaten bu devamlılık isteyen bir şey. Ayaklarınızın iyi olduğunu düşünüyorsanız ve özgüveniniz yüksek seviyelerdeyse bunu yapmaktan kaçınmayın. Sonuç kaçınılmaz olacaktır. İzleyelim.
Gördüğünüz gibi çok net bir bitiricilik. Ee, ilk an fileye çarpan bir top. Genelde karşınızda Neuer olması lazım, öyle söyleyeyim. Eğer siz de bitiricilik antrenmanlarını devamlılığı e, çoğaltırsanız, yani antrenman sayınızı arttırırsanız bireysel anlamda kendinizi geliştirebileceğiniz en kolay, en e, düşük maliyetli antrenman sistemi diyebilirim size. E, şimdi ikinci parkura geçelim. Neler yapabiliriz bir izleyelim bakalım. Evet, şimdi ikinci antrenmanımız, e, kendim yaptığım bir pas tahtası var. İsterseniz siz de marangozdan yaptırabilirsiniz. Çok maliyetli bir şey değil. E, bireysel antrenmanlarda kullanabileceğiniz gerçekten çok kullanışlı bir şey. E, şimdi yapacağımız daha çok forvetler için ama her oyuncunun yaşayabileceği bir pozisyon. Duvar oldu, aldın, ilk dokunuşta bitiriş yapman lazım. Şimdi bunun da sürekliliği çok önemli çünkü bu kolay yapılabilen bir şey değil. Rakip sırtınızda olduğu zaman rahat dönemeyeceksiniz. Rahat dönemediğiniz için pozisyonun tamamen dağılacak. Onun için ne kadar çok pratik o kadar çok iyi. Şimdi antrenmana geçiyorum. Detaylısını zaten biliyorsunuz. İzledikçe bunu kendinize şekillendirebilirsiniz. Şimdi burada yapacak olduğumuz ilk şey şu olması lazım. Buraya bitireceksek pası çıkarttığınız anda vücudunuz L şeklini alması lazım ki bu dokunuşla bitirebilme şansınız olsun. Şöyle izah edeyim. Gibi. Şimdi ben biraz tempolu yapacağım. Siz müzik eşliğinde izlersiniz. Şimdi unutmayın, bizim için önemli olan nokta şu. Farkındaysanız kaliteli bir vuruş yapabilmem için biraz dizin kırık oluyor. Yani nasıl? Göğsünü biraz kaldırdığınız zaman top sürekli havaya çıkacaktır. Kötü bir vuruş yapabilirsiniz. Sürekli olmasa bile göğsünüz dik olduğu için ayarlayamayacaksınız ama kontrol, göğsü düşürdüğün sert ve kaliteli olması lazım. Şimdi ben biraz daha yapıp ondan sonra üçüncü son olan ayaküstü sert uzaktan vuruşlara geçeceğim. Takipte kalın.
Evet, şimdi size e, uzaktan atılacak sert şutlar için biraz antrenman örneği göstereceğim. Bunlar e, orta saha oyuncular için de olabilir. E, rakip kontrada yakalanmıştır. Forvet oyuncular da için olabilir. Kaleci önderdir. Uzaktan sert vurmak istersin. E, son dakikalardır götüremeyeceğini düşünürsün. Şöyle, e, şimdi benim burada yapacağım şey çok basit. Attım, döndüm, şut attım. Ama siz bunu maç anında olduğunuzu düşünürseniz gelecek ilk topta sert isabetli olacağı için biraz odak isteyen bir şey. Ve sürekli çalışması gereken bir şey olduğu için siz bunu öyle ya ben bunu zaten yaparım diye düşünüyorsanız sizin bileceğiniz şey. Ben sadece antrenmanı göstermek istedim. Şimdi antrenmana geçiyorum. Neler yapabileceğiz bir bakalım. Hemen başlıyorum. Yaptım. Arkadaşlar bakın. Son Gol şuttaki göğsünün düşüklüğüne, o seviyeye bak. yirmi üç metre falan burası. Yani genel olarak göğsün düşüklüğü, e, sertliği çok önemli. İzleyin. Göğsüm biraz böyleydi ve sonuç. Evet, videoyu buraya kadar izlediyseniz e, like atıp abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. E, daha fazla faydalı bilgiler gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. E, bunu çok pratik yaparak araba sürmek gibi düşünün. Ne kadar fazla sürerseniz o kadar çok ustalaşırsınız. Bu da aynı şekilde ne kadar fazla pratik o kadar fazla usta olursunuz. İnşallah hayalleriniz gerçekleşir. Teşekkür ederim izlediğiniz için.